Maç görüntüleri toplanıyor, futbolcuların performansları analiz ediliyor. Kulüpler uygulama üzerinden genç yeteneklere ulaşabiliyor. Üç arkadaş genç ve yetenekli futbolcuların kulüpler tarafından daha kolay keşfedilmesi için Scoutium adında dijital platform kurmaya karar verdi. Bir startup projesi olarak İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesindeki Teknokent'te geliştirilerek hayata geçirildi. Lisanslı futbolcular önce platforma kaydoluyor, ardından sistemden kendileriyle ilgili performans analizi talep ediyor.
Bu video uzmanlarımız maçlara gidiyor. Maçlardan 90 dakika video çekiyorlar ve sisteme yüklüyorlar. Eğitimli ve lisanslı scoutlarımız da bu maçları izliyorlar. Belirli formatlarda futbolcular analiz ediyorlar. Onlar da bu analizleri sisteme yüklüyorlar.
Analizlerde futbolcunun hangi mevkide oynadığı, yetenekleri, topa vuruş tekniği, hangi ayağını kullandığına kadar birçok bilgiye yer veriliyor.
Ayrıca bu uygulamada futbolcular için antrenman ve beslenme içerikleri de bulunuyor. Sporcular bu programlara göre kendilerini geliştirebiliyor. İşte gençlerin hayata geçirdiği bu startup projesi bugüne kadar tam 3 milyon doların üzerinde yatırım aldı.
Şu anda içerisinde Beşiktaş gibi, Kayserispor gibi önemli kulüplerimizin de bulunduğu ve Polonya'dan da pek çok kulübün bulunduğu 40'ın üzerinde kulübe hizmet veriyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu ile çalışıyoruz ve gittikçe bütün sayılarımız çok hızlı bir şekilde artıyor.
Genç girişimcilerin hedefi tüm dünyaya yayılmak ve yetenekli futbolcuların keşfedilmesine katkı sağlamak.